Merhaba Cephe Toptan ailesi. Bugün sizlere silah tabanca taşıma çantalarımızı tanıtacağım. İlk olarak üçgen silah tabanca taşıma çantamızı tanıtıyorum. Çantamızı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hızlı kurtul, hızlı açma özelliği sayesinde şu şekilde açıp doğrudan silahınıza ulaşabiliyorsunuz. İçinde silah için aparat mevcuttur. Aynı zamanda çantamızı bacağa bağlayıp içinden çıkan bacağa bağlama aparatı sayesinde bacağa bağlayıp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yine bu şekilde de hızlı açma özelliği mevcuttur. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Daha sonra şimdi sizlere kare silah çantamızı tanıtacağım. Kare silah çantamızda şöyle detay göstereyim, göstereyim. Şöyle bir aparat mevcuttur. Bu aparat hızlı açma özelliğini kullanmanızı sağlıyor. Silah çantamızı isterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine bu aparatı kullanarak hızlı bir şekilde açabilirsiniz çantamızı. Yine kare silah çantamız içinde de farklı kullanımlar için e, kolon mevcuttur. Bu çantamızı bu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz çıkartıp e, sırt çantası gibi de kullanabilirsiniz şu şekilde. Dilerseniz diğer aparatını kullanıp şöyle omuza da asabilirsiniz. Üçgen silah çantamızda şu an dört renk mevcuttur. Siyah, haki, çöl rengi ve kara kuvvetleri kamuflaj rengimiz mevcuttur. Kare silah çantamızda üç rengimiz mevcuttur. Siyah, haki ve çöl rengimiz mevcuttur. Ee, kara kuvvetleri rengimiz e, her zaman olmamaktadır. Özel siparişler için yapıyoruz. Şu an elimizde mevcuttur. Stoklarımız bu şekilde full.